İnşallah. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili deminki yayınımızda Aylin çok güzel açıklamalar yapmıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden örnek vererek. Ben de şimdi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden olan kendisinden önceki dönemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl tarif ediyor? Onunla ilgili hadislerden okumak istiyorum inşallah. Kıyamet yaklaştığı zaman ve müminlerin kalbi ölüm, açlık, fitneler, sünnetlerin kaybolması, bidatlerin ortaya çıkması, emri bil maruf ve nehyel münker yani iyiliği öğütleyip kötülükten men etme imkanlarının kaybolması gibi sebeplerle zayıfladığı zaman benim evlatlarımdan Mehdi ile Cenab-ı Hak sünnetleri ihya eder diyor Peygamberimiz. Ve onun adalet ve bereketiyle müminlerin kalbi ferahlar, Acem yani Arap olmayan ve Arap milletleri arasında ülfet ve muhabbet yerleşir diyor. Şimdi hadisi tek tek ele almak istiyorum inşallah. Kıyamet yaklaştığı zaman yani kıyametin alametlerini yaşıyoruz şu anda biliyorsunuz ve Said Nursi Hazretleri'nin belirttiği şekilde de Hicri 1545 gibi kıyametin vaktinin yaklaştığını düşünüyoruz. En doğrusunu Allah bilir. Peygamberimiz diyor ki müminlerin kalbi ölüm. Şu anda dünya üzerinde Müslümanların yaşadığı yerlerde her yerde gerek haberlerde gerek televizyondaki duyurularda internette Müslüman kelimesiyle yan yana gelen en çok tekrarlanan kelimelerden bir tanesi ölüm. Yani sürekli ölümden bahsediliyor Müslüman aleminden bahsedilirken. Açlık. Bakın bugün Müslüman dünyasındaki bütün yeraltı kaynaklarından bahsettiğimizde en zengin ülkeler olmasına rağmen şu anda en çok açlık sınırında olan, kıtlıktan dolayı en çok insan hayatının kaybolduğu ülkeler Müslüman ülkeler. Hem Afrika ülkeleri hem de Orta Doğu'daki Müslüman ülkeleri bildiğimiz şekilde. Yani açlık şu anda ahir zamanda Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan önce Müslümanların maruz kaldığı imtihanlardan en önemlilerinden bir tanesi. Fitneler. Bu fitneler nasıl gerçekleşiyor? Müslümanların arasında sürekli fitne var. Sürekli kardeş kardeşe kırdırılmaya çalışıyor. Sürekli kardeş savaşları var. Sünnilerle Şiiler sürekli savaş halinde gibi gösteriliyor. Mezhep savaşları birbirine sürekli sanki takip ediyor gibi. Fakat hep baktığınızda hep kardeş kardeşe karşı, hep kardeşler arasında fitne ve bozgunculuk propagandası yapılıyor ve bu körükleniyor. Allah da ayetinde bize eğer siz birbirinize dost olmazsanız, şeytan Allah'a sığınırım, yeryüzünde fitne ve büyük bozgunculuk olur diyor. Şu an tam anlamıyla bunu yaşıyoruz. Sünnetlerin kaybolması diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat bunu hemen yanındaki diğer sözle birlikte bir arada açıklamak istiyorum. Çünkü bidatlerin ortaya çıkması diyor devamında da. Şimdi şu anda günümüzde biliyorsunuz zaten Hazreti Mehdi Aleyhisselam dini Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin zamanındaki haline çevirecek. Yani Peygamberimizin gerçek sünnetlerine, bidatlerin olmadığı, hurafelerin olmadığı, saf Kur'an ahlakına dayalı Gerçek dinimizi insanlara tanıtacak ve bütün insanların arasında Müslümanlardan ayrı olarak hatta diğer dinlere mensup, hatta dinsiz olan insanların bile Kur'an ahlakına eğilim göstermesine vesile olacak. Yani Peygamberimizin gerçek sünnetleri ortaya çıkacak, bidatler tamamen dinden temizlenecek, güzel dinimiz saf ve tertemiz haliyle, nuruyla bütün insanlara inşallah ulaşmış olacak. Emri bil maruf nehyen münker, yani iyiliği öğütleyip kötülükten men etme imkanlarının kaybolması. Şu anda doğruyu söyleyen, hatta bir söz vardır, doğruyu söyleyen kaç 7 köyden mi 9 köyden mi kovalanır diye. Öyle bir ortamdayız ki insanlar gerçekten Kur'an ahlakına dayalı olarak doğruyu anlattıklarında sanki mesela İttihat-ı İslam farzdır dediğimizde bize siz nasıl İttihat-ı İslam'ı savunursunuz diyorlar. Biz Kur'an'a göre Müslümanların bir lideri olması gerekir dediğimizde siz nasıl olur da Mehdi'den bahsedersiniz diyorlar. İşte bu Peygamberimizin anlattığı ortamın tam anlamıyla tarifidir. Kur'an'a dayalı olarak gerçek İslam'ın gösterdiklerini anlattığınızda, iyiliği emrettiğinizde insanlar sizi durdurmaya çalışıyorlar. Hatta bu insanlar kendilerini Müslüman olarak gösteren kişiler dahi olabiliyor. Bu imkanların kaybolması sebepleriyle zayıfladığı zaman diyor Peygamberimiz, işte o zaman Mehdi Aleyhisselam çıkacak diyor. Bunlar evet imtihan, bunlar zorluk ama Mehdi Aleyhisselam'ın da aynı zamanda müjdesi. O yüzden Müslümanlar el birlik olarak, kardeş olarak Mehdi'yi aramaları gerekiyor artık inşallah.